Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 2020 yılı sonu itibariyle Türkiye'nin toplam nüfusu 83 milyon 614 bin 362 kişi olarak belirlendi. Ülkede 15-24 yaş grubundaki genç nüfussa 12 milyon 893 bin 750 kişi olarak kaydedildi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre genç nüfusun %51,3'ünü erkek, %48,7'sini ise kadın nüfus oluşturdu. Nüfus projeksiyonlarına göre genç nüfusun toplam nüfus içindeki oranının 2025 yılında %14,3, 2030 yılında %14,0, 2040 yılında %13,4, 2060 yılında %11,8 ve 2080 yılında %11,1'e düşeceği öngörüldü. Türkiye'nin genç nüfus oranının %15,4 ile Avrupa Birliği üyesi 27 ülkenin genç nüfus oranlarından daha yüksek olduğu görüldü. Genç nüfus oranının en yüksek olduğu il %23,4 ile Hakkari oldu. Bu ili %22,5 ile Şırnak ve %21,8 ile Siirt izledi. Genç nüfus oranının en düşük olduğu illerse sırasıyla %12,5 ile Muğla, %12,8 ile Sinop ve Balıkesir oldu. Hayat tabloları 2017-2019 sonuçlarına göre doğuşta beklenen yaşam süresi Türkiye geneli için 78,6 yıl, erkekler için 75,9 yıl ve kadınlar için 81,3 yıl oldu.